İşte gemimiz burada. Öyle. Bora rüzgarlarına yakalandık. Pazar e, yarın yola çıkacağız. İşte Anasal, Cenova, kontrol ipleri, mandarlar, ıskota ipleri, vinçler bir, iki burada, iki de orada altı tane, iki, dört, altı tane. Oturma yeri geldi şöyle. Ondan sonra burada kapak vardı, fırtına onun için yapıştıracağım. Bir tane şey yaptım. Guardaleva ipi. Burada can simitleri, yemek ve şadan. Hepsi hazır. Tayfa da. Tayfayı da göstereyim sana. Evet. Güzel bir yemek yedik. Kontrol ünitemiz. Kaptan Slav, Aşçı Murat, Sucu Şahin, su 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 önemli.
Bulaşıkçı. Bulaşıkçı. Ha, su pardon.
Güzel koltuklarımızı falan eğitim aldılar. İp eğitimlerini şimdi heyecanla sınava bekliyorlar. Çorbalarımızı içtik.
Telefonlar gelmeye başladı.
Kaptan Slav, say hello.
We have
Ah, sorry.
uh, we have to uh,
Okay.
Evet arkadaşlar, Şimdi e, hayati
Ben burada mı evet. Tamam,
Rüzgar çok.
önem taşıyan halat bağlamayı bacanak <laughs> gösterecek. Çünkü tekne yol alırken en önemli şeylerimizden biri e, halat bağlamak.
Tamam. Etrafını. Sen, sen kendine göre stil yapsana. Bak. Bak şurası, tamam mı?
E, şimdi
Şöyle ya. Üstte duracak, tamam mı? Burası senin böyle bağın olacak.
görüyorsunuz. Evet.
Bunu aldın. Alttan geçirdin. Tamam mı? Referans bağın burası. Buradan geçiriyorsun. Böyle etrafında oluyorsun. Tekrar aynı yere sokuyorsun. Şunlar ikisi yan yana oldu. Tamam.
<laughs> Allah kahretsin. Ya e, sen benim dediğim gibi niye yapmıyorsun bacanak? Şey.
Kafamı karıştırdım. Kafamı. Ulan adam bahanesi hazır mısın ya?
Şimdi tekrar, tekrar ediyorsun Barış.
Kafa kafa karıştı.
Bak son çekişim bu.
Son çekiş. Evet, ayrılma vakti geldi. Dört gündür görünmüyorsunuz bu arada. Bora rüzgarları altında tayfalar iş yaparken gördüğünüz gibi turist Turist arkadaşlar, yolcularımız, sayın değerli yolcularımız kahvaltılarını yapıyorlar. Ama biz burada geminin, insanların emniyeti için çalışıyoruz. İşte aradaki hizmet, aradaki fark bu sevgili izleyiciler. Afiyet olsun sayın yolcularımız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İşinin başına lütfen.
Havyarınızı getiriyorum biraz efendim. Evet, iplerimizi çözdük. Kaptanımız Slav. Evet. Güle güle Biograd. Dört gün bizi esir ettin. Olsun. Hayalli şehirde yaşadık. Şöyle hep beraber. Hoşça kalın.
yirmi Ocak saat yedi otuz.
Saatlerimiz Marina'yı terk ediyoruz.
Ee, bütün hazırlıklarımız tamam. Hava süt liman. Ee, o şiddetli havalardan eser yok. Biograd e, limanından ayrılıyoruz. Adriyatik denize doğru. Kaptanımız Slav. Pardon. Kaptanımız e, <laughs> e, kaptan üstü kaptan.
Kaptın Barış.
Yani kaptanların kaptanı.
Bu ne ya? Çok
Kaptanı Derya hatta.
Zadar.
<laughs> Ve Zadar'a doğru yola çıkıyoruz.
Güle güle Biograd.
İşlemlerimizi yapıp.
Çık dışarı biraz bakayım.
Bak otopilotu alıyorum biraz.
Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Eyvallah bacanak.
Bombaya dikkat.
Bacanak. Bunun adı neydi bacanak?
Hangisinin adı? Cumba.
Bumba.
Bomba. Bombom.
<laughs> Bumbardan aklına gelsin.
Mumbardan aklıma gelsin.
Evet işte.
Bombadan aklıma. Sabah yedi buçuk hareket. Gel. Evet, yedi buçuk hareket.
Evet. İşte güneşi görüyorsunuz. Güneş e, yüzünü göstermek üzere ama biz ayrıldık. Biograd seninle tekrar ne zaman görüşürüz bilemeyiz ama memnun kaldık. E, şu güneş de bize el sallar gibi görüyorsunuz. Güle güle der gibi. E, Kaptanı Derya
Biraz balans mı var?
Barış.
Öyle balans.
Enişte biraz uzak dur da çekerim seni.
Benim mi çekecek ha?
Hı. Evet. Duygularınızı alalım.
Çok mutluyuz. Yola çıktık.
İyi.
Beş gün.
Dört gün bizi esir etti ama.
<laughs>
<laughs> Bacanak duygularına
Evet, dört gün esir etti ama inşallah bundan sonra bizi üzmeyecek hava durumu.
gibi görünüyor.
Görünüyor ama.
Görünüyor. Sen öyle üşürsek hasta
Ha. Ee, yani kahvaltı bizi mi bekliyor bacanak?
Hayat. Evet, kahvaltılarını hazırladım arkadaşlarının. Menüde pastırmalı yumurta. Hop, yavaş yavaş.
Ee, işte bombanın e, kafamızın üzerinden geçişi, bu da bize bir şey olsun mesaj.
Bak, hop, ne yapıyorsun?
Her an, her an.
Ne yapıyorsun? Oo, hepsi gitti. Allah. O böyle olmaz.
Ya işte bu bir test. Evet, buraya Biograd'dan Zadar'a doğru gidiyoruz. Ee, güzel güzel, minnoş minnoş, hava da güzel. Burası kara tarafı. Burası da meşhur ince uzun adaları. Derinlik de on iki buçuk metre civarında. Böyle ufak ufak gidiyoruz. üç yüz on iki derecede. Hızımız da beş altı knot. Devir iki bin devir civarında, bin dokuz yüz devir. Mazot çeyrek depo. Rüzgar altı knot seviyesinde. Yelken açılmaz. Babam keyif yapıyor. <laughs> İşte mürettebatlardan saygıdeğer yolcumuz Şahin Yüzügüleç güler yüzüyle geldi. Evet Şahin Bey, ilk,
Neredeyiz kaptan?
ilk yol, yolumuzu alıyoruz. Neler var? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla zaten özlenen bir duyguydu bu.
<laughs> Özlenen duygu, evet.
Ee, gerçekten de böyle biraz da rüzgarla gidelim derdik ama ne yapalım, böyle de ayrılık varmış.
Dört gündür.
Ama inşallah istediğimiz rüzgarı da yakalayacağız.
Evet.
Allah'ın izniyle önce Korfu Adası, arkadan da sevgili memleketimize ve Sayın Başkanımıza kavuşacağız.
Evet. Sayın Başkanımızı dört gözle <laughs> bekliyoruz.
<laughs> Bizi bekliyor zaten, artık bilemiyoruz.
Yetişeceğiz seçimlere yani.
Seçimlere yetişeceğiz. E, gerekli evet oyumuzu hemen atacağız.
İnşallah.
E, bak zaten elimizde dört tane bizim beyaz oylarımız var.
Tabii.
Hemen hazır. Gösteriyoruz da bunu.
Tamam, teşekkür ederim.
Göstere göstere vereceğiz.
<laughs> Göstere göstere vereceğiz.
Evet.
Göstermeden vermiyoruz yani.
Evet ama gerçekten de böyle bir
Güzel yani, güzel yapılaşma şeyler falan. Kiliseler böyle, sağ taraf ada ama sol taraf ada.
harika. Sırtlara kadar çıkmamışlar.
Pardon, ee, <clears throat> iskele tarafı, özür dilerim. İskele tarafı tarafımızdaki ee, ada.
Evet.
Evet. E, yapılaşmayı e, sınırlı sayıda vermiş.
Evet. Doğal olarak
E, o yüzden doğal e, doğal güzellikle fazla oynaşmamış. E, doğalı bırakmış. İşte dün gezdiğimiz yerleri gördük. İşte hepsi birbirinden
hepsi şahane yani. Orta çağ şeyine uygun, doğasını, tabiatını bozmayan güzel bir toplum. Mesela bak şurası bir küçük bir köy.
kesin.
Hani ne bodrum evleri var ne de bir şey var.
Evet.
Görüyorsunuz gayet.
Arkadaki yüksek dağlardaki karları da görüyorsunuz.
Evet, arkadaki yüksek dağları.
Yani orada nasıl rüzgarlar yediğimizi sen biliyorsun. Zagreb tarafı orası.
Buradan gelen rüzgarlar
Nasıl?
canımızı okuyor.
Evet. İşte diğer e, tayfa e, diğer tayfa da geldi.
Evet, beraber
E, diğer tayfanın duygularını
Evet Murat Bey.
Vallahi çok heyecanlıyız. Karnımız doydu. <laughs> Yola çıktık.
Evet.
Güneşi görüyoruz. Hava çok güzel. Bir tarafta kar var, bir tarafta soğuk var.
Soğuk.
Kafayı üşütmemek için, eniştem tecrübeli olduğu için taktik veriyor.
Soğuk çok önemli değil şu an.
Takalım kafalığa da. Evet. İşlem tamam.
Şöyle Adriyatik sularından size kıskanmanız için biraz köpüklü sulardan göstereyim.
ve bir de yaldızlı sularımızı aşağıya doğru çekersen güneşin nasıl
Bir de arkadan şöyle sunshine olayını bizzat yaşamanız ve kıskanmanız için <laughs> gönderiyoruz.
yok, kıskanmayın, gıpta edin lütfen.
Kıp kıp dedin evet lütfen.
Şimdi rüzgar var mı?
Cape Town ve Hrvatska flagımızla beraber yedek motorumuz, iplerimiz, mürettebatımız, moralimiz, mürettebatı morali gayet yüksek.
Evet. Moral
Biraz önce bir kaza yaşadık bir deneme yaparken. <laughs>
gene ip, ip kazası gibi bir kazaya kurban gitti Barış. <laughs>
Ama yine de moraller bozulmuyor. Gayet güzel.
Şadan enişteye kesin talimat var. Oturacak.
Oturacak babam.
Oturacak.
Ön taraf yasak.
Evet, arkadaşlar.
Gece gündüz. Sadece otur durduğu zaman gündüzleri ön tarafa çıkabiliyor. Tamam mı baba?
Evet demek istedi. Ben anladım. Evet demek istedi.
Tamam.
Evet demek istedi.
Tamam. Şu an bu kadar. Detayları yayınlamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın. Evet, şu anda <clears throat> Zadar'dan yola çıktık. Gördüğünüz gibi müthiş bir şehir.
Eski bir ortaçağ kenti. Yola çıktık, adaların arasından dönüşümüzü yapıyoruz. Güzel hava, güneşli, rüzgar yok. Deniz müthiş. Tam yelken açamayacağız. Olsun. Dört gün bekledik sonuçta bu havada. Mazot yakalım. Mürettebatı morali yüksek. Hepsi içeride. Şöyle göstereyim. Dönebiliyor muyuz? Yok, döndüremiyoruz. Gördüğünüz gibi günlük güneşlik. Harika bir gün. Tekrar görüşmek üzere.
Sana bakmıyorum ki ben, karşıya bakıyorum.
Poz vermeye çalışıyor.
E, Barış, ileride bir şey görüyor musun? İşte görüyorsunuz e, kaptanımız baca şey <laughs> Murat Haznedar çok sulu, pardon sulu oldum.
Bacanak Bacanak.
<laughs> Bacanakis. E, kaptanımız Bacanakis. E, rotamız belli mi?
Rotamız belli, üç beş iki.
E, şu e, <laughs> şey rota mı? <laughs>
Koordinatları versene ya.
e, e, e,
Söyle söyle. Koordinatlar yüz kırk derece kuzey.
e, Slav, what you uh, what would you like uh, uh, the uh, coffee?
Kafe.
<laughs> Uh, what would you uh, <laughs> um, what do you want to say uh, about the um, for the people?
Raki. Summertime, watch the sun. Get undressed and take the tin on your skin.
<laughs> Thank you, thank you very much. E, Şadan abi, duygular?
Duygular işte serin, serin hava esasında canım denize girmek istiyor da hava güzel.
Duygular şelale. Balık yakalamak istiyor, söyle.
Ya aslında gerçekleri söyleyelim. Biz şu an ee, okyanustayız.
Hava çok okyanus.
Ekvator bölgesine yakın bölgedeyiz. Kusura bakmayın. Yani hava güzel böyle. Yani biz bu artık yemeyecekler de söylüyorum Şahin abi.
Eve Hırvat mı diyoruz yani?
Hırvat değil, güneyde şey, Ekvator bölgesinde adalardayız yani.
Hırvat okyanusundayız.
Okyanustayız.
Senin tabii içinde ukde var Şadan abi. Ee, şu balıkları, oltayı ne zaman atacağım diye kafanda başka bir düşünce yok senin.
Evet. Ha işte. Balık bir an önce balık tutmak istiyorum.
Artık kısmetinde ne çıkaracak bakalım, göreceğiz.
Atsın ya, at, atamıyorsa.
Balıklar gelmek istiyor.
Atsın abi. Niye atmasın ki?
Bacanak sen direksiyonu güzel tut.
Abi balık
<laughs>
Ben
yakalasın da ben de bir balık yapalım. Akşam balık rakı yeri yapalım.
Heh.
Ya bir dümen şey yapsana. Koordinat söyle de bir
Ya bir koordinat versene bacanak. Nereye gidiyoruz?
Ama koordinat gizli.
Ya oradan oku be kardeşim.
yüz kırk derece.
Nereye?
o gittiğin yön.
Gittiğimiz yer Korfu, Korfu adası.
Tamam.
yüz kırk dereceye devamlı otomatik pilotta gidiyoruz.
Korfaz. Otomatik deme, kendini küçük düşürme. <laughs> Kendini küçük düşürme.
This is Sokoshan.
Abi.
Sokuşan.
Turkish Marina.
<laughs>
Ha, Doğan, şey, Demarin.
Bermuda Adaları'nın bir köşesi demek istiyor yani.
Evet, e, ben de çıkıyorum dışarı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir dışarı bakalım. Ne var ne yok. E, karşımızda işte
Demarin. Doğuş'un Demarin'i.
Doğuş'un Demarin görüyorsunuz şöyle. Karşı.
Şunları söyle. Bak, kırk dörtleri, şuradaki bak, şuradakileri oku. Evet, şu an dayım şey yapıyor, koordinatları verecek.
Evet, kaptanımız şu an koordinatları veriyor.
dört
kırk dört derece kuzey,
nokta.
on beş nokta on yedi enlem.
Evet.
Evet. İyi iyi gidiyoruz o zaman.
Kuzey, North and alttaki ne?
E, ki batı, e, doğu, doğu, east,
Edit.
East, East.
east,
Değil.
Batı, şey doğu.
doğu, on beş derece, on beş,
Tam söyle bak.
E, tamam mı? kırk dört nokta iki, bir de beş yüz yirmi dördü var.
İnternetten bakacağız işte orada. Nerede söylüyor?
Ha, kırk dört nokta iki nokta beş yüz yirmi dört
internet, kuzey,
Ne?
kuzey, on beş nokta on yedi nokta sıfır
E, ama İngilizce North'te de bacanak hepimiz anlayalım.
e, doğu.
Doğu, on beş nokta on yedi nokta sıfır seksen dört doğu.
Evet. Slav da Amerika bayrağıyla birlikte e, kurtarmış.
Süratimiz yedi,
American people.
Evet.
yedi mil.
<laughs> Görüyorsunuz e, profesyonel bir kıyafet.
Hızımız yedi mil.
Evet.
yedi mil mi?
Harika bir şekilde dersini çalışıyor.
yedi mil civarında.
O bizim güvencemiz.
Denizin, denizin derinliği,
No, it's working. Yeah, it's point one. Right, flat.
denizin derinliği yirmi yedi metre şu anda.
Pardon kaptan. E,
Yazıyor değil mi orada?
olur mu yani sence? Bence daha fazladır.
Yok, buradaki gösterge yok.
Allah Allah. Demek ki dip o kadar fazla derin değil burada.
Kavur.
Evet arkadaşlar. Ne diyor bacanak?
La çift yanan lipi yes.
Evet kaptan. Bayağı yol aldık. Ya hem kaptan hem balıkçı, Allah'ım yarabbim. Şu karizmaya bak.
Bari Adriyatik'te ne yapacaksak yapalım. İşte böyle Adriyatik'te güzel bir şey tutalım da akşama hakikaten neşeli bir balık salata, yanına da ayranımızı içelim.
Hem götürüyor hem yediriyor.
He? Nasıl?
Ayranımızı da içelim.
Nasıl olur?
Aslan sütümüz.
Ama bu arada rotamız zaten duruyor.
Ayran stoklar biliyorsun zayıfladı.
Zaten Yunanistan'da sorun yok.
Yunanistan'da da o istediğimiz rakı değil onlar ama neyse.
Evet, evet.
<coughs> Vallahi oltaya bin lira para harcadık. <laughs> Gelmesi lazım artık güzel bir şey.
Vallahi o zaman yerine bırakıyoruz hemen oltayı.
<coughs> Malzeme açısından yani.
Evet.
<coughs> İşte bakın her tarafta bir kayalık böyle bir şey. Şöyle bu tarafa bakalım.
Adacıklar.
Aradan gidiyoruz adaların arasından güzel güzel.
On metre derinlik burada.
Ya binlerce ada var. Lakin bak on metre derinlik. Gemiler nasıl geçecek burada?
Bu yanlış. Yanlış göster.
Böyle bir şey olmaz. on metre diye bir şey olmaz.
Kalibrasyon yapılacak hepsi. Hiçbir çalışmıyor.
Ayağa kalkacak şimdi Şadan abi, gördüğünüz gibi.
Balık kendi olacak. Heyecanla.
Çok teşekkür ediyorum. Ee,
Evet. Evet, rot, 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 rotayı düzeltiyorum.
Güzel korkuyorum.
Söyle. Baba.
He.
Konuş.
Rotayı iskele, iskele, is- iskele, iskele, iskele.
Merkez anlaşıldı da kıra kıra <laughs> benim kırıldı.
evet, teknenin yol alışı.
Bu Doruk, şey, Barış.
Barış e, bir yandan barı tutuyor.
Manueldeyken basıyoruz değil mi? Manueldeyken on derecede de buna bastık on derece.
Hayır, otoda basıyorsun bunları. Oto için geçer.
Ha bak.
Bak şimdi bir derece bu tarafa alıyorsun.
Ha.
Sonra.
Ha, otoda otomatik pilottayken geçer.
Otoda tabii. Bunda hiçbir şey yapmaz.
Otomatik pilottayken bunu yapıyoruz.
Tabii ki.
Buradan birden dokuza kadar yapabiliyoruz. Bir bir gidebiliyoruz.
Her taraf ada, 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 ada.
Bir bir. Bir tane daha atıyorum. sekiz. Bir tane daha, iki tane buraya atıyorum.
Yüzlerce adayı geçiyoruz. Toplu. Binden fazla ada varmış Hırvat'ta.
Kaç tane?
Barış, bir şey var mı akşam için?
Okey.
Çıkalım daha adaların dışına, Adriyatik'e çıkalım, gelecek.
Orada diyorsun bir şeyler tutarız. Ama şu manzara da her şeye değiyor değil mi? He? Müthiş. Karşıda da hep adalar.
Konuşma.
Nasıl?
Babamla, babamla dayımın telsiz konuşmaları, dümenciyle navigasyoncu, iskele, T R T o.
Şey iskele yok, roto, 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 roto.
Ne anlamadım.
Ay ay ay.
Biz de balığa attık. Bakalım.
Kısmet. Ne çıkarsa bahtına.
Evet bir.
Evet. Ee, hızımız ne? Kaptan ne oluyoruz?
Abi kaptana falan karışmayın abi.
O kendi ayarlıyor.
O ben ayarlıyorum. Kaptan işine karışırsanız atarım aşağı.
Tamam. <laughs> Çok hızlandık mı kaptan?
on derece, on derece kuzeye çektik abi.
Bak bu böyle yapmış ya, bak uyanık. Bak şimdi bak harekete bak.
on derece kuzeye çektik.
Balık geldi.
Komple götür.
Böyle bir şey olur mu ya? Yanlış. Bu hiç sıkamamış. Öyle
O işte eğilirse düşer Barış.
Bak bu hiç sıkamamış ki baba.
Neresi? O şeye daya, o e, sıka sıka e, kıracağım onu sıka.
Bak biraz
Temiz de sık.
eğri yere takıyorsun. Şunu düz yere taksana ya.
Üstüne de şeye tak, oynamaz.
Böyle de bak.
Buradan çıkmaz bak.
Bak.
Şey çıkmaz. Şimdi damaklardan geçer aşağı.
Bak çekiyor şu an.
Ya şimdi balık öyle çekmez ki balık.
Bak. Balık geldi. Abi.
Balık öyle çeker mi o ya? Bu uçtan aşağı doğru çeker.
on derece dedi, on derece ayarladık ama hala gitmiyor.
Tabii.
Niye böyle Barış?
E tabii gitmez zaman bu şey midir? Nedir yani? Ne gider de.
Yani şimdi dümenci dümenci desen onu.
İçeride altında şu anda.
Dümenci, dümenci.
Dur. Evet. Şadan abi. Sen
Dümenci, dümenci.
Ne dümencisi? Kaptan konuşuyor, kaptan.
<laughs> Rotayı takip et kaptan.
Çarkçıbaşı, çarkçıbaşı işini doğru yap.
Çarşı.
Buradan basacağım. Doğru basmıyorsun bak.
Tamam, buradan basıyor değil mi?
Böyle.
Evet. Oradan basıyor değil mi?
Dümenci duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Ha. yüz elli altıya gel.
yüz elli altıda rüzgar olduğundan dolayı oynama yapıyor.
Harika bir şey. Suya düştüğümüzde bizi tutsun diye. Her şey düşünülmüş emniyet açısından. Yeter ki malzemelerin sağlam olsun. Her şey harika. Kaptan da çok profesyonel. Professional captain. Ben her şey çok güzel. Bugün hava da harika. Dubrovnik açıklarındayız şu an. Ee, şeyi terk ediyoruz. Hırvatistan'ı. Albanya'nın sınırlarına giriyoruz. Mayınlı bölge ama ortadan biz gideceğiz. Açık denizden, Adriyatik'in ortasından, İtalya e, Arnavutluk arası. O yüzden pek korkumuz yok yani, o konudan sakiniz. Her şey harika. Güneş harika. Güneş doğmuş. Görüyorsunuz. Her şey harika. Bir de rüzgarımız olsaydı harika olurdu.